Sadece son yarım milyar yılda 5 büyük kitlesel yok oluş olayı yaşanmıştır ve bu olaylar yüzünden şimdiye kadar var olmuş organizmaların yaklaşık %99'u yok olmuştur. Yaşanacak ani ve sert bir iklim değişikliği, bir süper volkanın patlaması ya da bir asteroidin dünyaya çarpması gezegenimizi yaşanmaz bir yere dönüştürebilir ve bu yeni ortama ayak uyduramayan canlılar yok olabilir. Geçmişte dünya bunun örneklerini yaşamıştı ve yapılan araştırmalar her bir kitlesel yok oluş sırasında dünyadaki canlı çeşitliliğinin %70 ila 90 arasında tükendiğini gösterdi. Bilinen son kitlesel yok oluş yaklaşık 65 milyon yıl önce Meksika körfezine çarpan devasa bir asteroid yüzünden yaşanmış ve bu olayın etkileri dinozorların tükenmesine sebep olmuştur. Ancak muhtemelen dünyanın yaşayacağı son kitlesel yok oluş bu olmayacaktır. Çünkü bilim insanlarına göre şu an 6. kitlesel yok oluşun uçurumunda bulunuyoruz. Peki 6. büyük kitlesel yok oluşa ne sebep olacak? Aslında bunun için birçok adayımız bulunuyor. Ama bu videoda onlardan sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Bahsedeceğim şey ise Endonezya'da bulunan Toba Gölü'nün altında saklanıyor. Ancak bu şeyin yaratacağı tehlikeyi anlayabilmek için 74 bin yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. Potasyum argon tarihlendirmesine göre günümüzden yaklaşık 74 bin yıl önce Endonezya'da bulunan bir süper volkan büyük bir şiddetle patlayarak son 25 milyon yılın en şiddetli volkanik patlamasına neden olmuştur. Bu patlama sırasında açığa çıkan 2500 ila 3000 kilometreküp erimiş kaya dünyanın sıcaklığını aniden 9 derece kadar yükseltmiştir. Ayrıca patlama sırasında açığa çıkan ve binlerce kilometre karelik alana yayılan küllerse dünyanın atmosferini bir örtü gibi kaplayarak güneş ışınlarının uzun bir dönem boyunca yeryüzüne ulaşmasına engel olmuştur. Ve bu olay küçük bir buzul çağının başlamasına neden olmuştur. Sıcaklığın düşmesi ve bitkilerin güneş ışığı alamaması birçok canlının aç kalmasına neden olmuş ve sonuç olarak bu canlıların nesilleri tükenmiştir. Elbette patlamanın muazzam etkileri bunlarla sınırlı değildir. Yapılan araştırmalar patlamadan yaklaşık 2300 kilometre uzaklıkta olan Hindistan Yarımadası'nın bile 15 ila 20 santimlik bir kül tabakasıyla kaplandığını göstermektedir. Hatta bazı bilim insanları patlamanın neden olduğu etkilerin ilk insanların yaşadığı Güney Afrika'da bile hissedildiğini söylemektedir. Afrika'dan ilk defa göç ettiğimiz sırada yaşanan bu patlama neredeyse insan ırkının tükenmesine neden olmuş ve genetik çeşitliliğimizi azaltmıştır.
İnsan ırkı yaklaşık 250 bin yıldır dünyada olmasına rağmen genetik çeşitliliği diğer türlere oranla oldukça azdır. Bazı bilim insanlarına göre bunun nedeni Toba süper yanardağının patlaması ile alakalıdır. Çünkü teoriye göre Toba patlaması dünyadaki insan popülasyonunu 60 milyondan 1000 ila 10 bin kişiye kadar düşürmüş ve bu da insanlığın evrim sürecinde bir tıkanıklığa sebep olmuştur. Yani insanlık Toba patlaması yüzünden yaklaşık 180 bin yıllık bir evrim birikiminin büyük bir kısmını kaybetmiş ve geriye kalan birkaç bin kişiden tekrar üremiştir. Çok küçük bir popülasyondan tekrar ürediğimiz için de günümüzdeki insanların genetik çeşitliliği 250 bin yıllık bir türe oranla daha az olmuştur. Toba patlamasının etkileri olay yaşandıktan yaklaşık 10 yıl sonra azalmaya başlamış ve dünya yavaşça normale dönmeye başlamıştır. Günümüzde Toba patlamasının olduğu yere giderseniz orada devasa bir gölün olduğunu görürsünüz. Ancak aslında bu sakin göl dev bir kaldera, yani bir volkanik çöküntü alanıdır. Kaldera büyük bir volkanik patlamanın ardından volkanın altındaki magma odasının boşalması sonucunda oluşur. Toba'da gördüğümüz bu gölse orada yaşanan 4 büyük patlama sonucunda oluşmuştur. Bilim insanlarına göre buradaki ilk patlama bundan yaklaşık 1,2 milyon yıl önce yaşanmıştır. Son patlama ise tahmin edebileceğiniz gibi 74 bin yıl önce yaşanmıştır. Burada yaşanan her bir patlama Toba kalderasının daha da büyümesine neden olmuş ve en sonunda günümüzdeki halini almıştır. O zamanlardan beri yağan yağmurlar ve diğer akıntılarsa kalderayı suyla doldurarak günümüzdeki bu devasa gölü oluşturmuştur. Peki sizce gölün ortasındaki bu devasa ada nasıl oluştu? Dünyadaki birkaç büyük kaldera sistemi üzerinde yapılan çalışmalar, büyük kalderaları oluşturan patlamalardan sonra yer altında hala bir şeylerin devam ettiğini ortaya koymuştur. Kalderaların altında yaşanan aktivitelere yeniden aktif olan bir magma odası ya da herhangi bir şey neden olabilir ve bu tür aktiviteler büyük kalderaların tabanında bir tür baskıya neden olarak onları yukarıya doğru iterler. İşte Toba'daki durum da aynen budur. Toba Gölü'nün ortasında bulunan ve Samosir Adası olarak bilinen bu yer, gölün altındaki volkanik güçlerin yüzeyi ittirmesi sonucunda oluşmuştur. Bilim insanları bu süreci yeniden diriliş süreci olarak adlandırıyor ve muhtemelen Toba Süper Yanardağı bu sürecin ortasında ya da sonunda bulunmakta. Ayrıca bölgede yaşanan depremler ve diğer işaretler Toba'nın diriliş sürecinde olduğunu kanıtlıyor.
Üstelik Toba'nın sahip olduğu konum işleri daha da kötüleştiriyor. Çünkü Toba, dünyadaki depremlerin %90'ının yaşandığı bir fay bölgesinde yer alıyor. Bu faylardan biri ise Büyük Sumatra fayı olarak bilinen ve doğrudan Toba Dağı boyunca uzanan 1650 kilometrelik bir faydır. Bu fayın orada olması ise oldukça endişe vericidir. Çünkü aktif hale gelirse Toba'nın şu an hareketsiz olan magma odasını yeniden uyandırabilir. Ve eğer bu olursa sadece büyük bir depremi değil, aynı zamanda Toba'nın 74 bin yıl önceki süper patlamasına benzer bir olayı da yaşamış oluruz. İşin daha da korkunç yanı bunun ne zaman olacağını hiçbir şekilde tahmin edemeyiz ya da bunun yaşanacağına dair bir takım doğal işaretleri alamayabiliriz. Ancak yine de bilim insanları bu korkunç olayın yaşanmasından kısa bir süre önce mini bir patlamanın olacağını ve en azından Sumatra bölgesini topluca tahliye etmek için yeterli zamanımızın olacağını varsayıyor. Ama bu bölge tahliye edilse bile patlama yine de yıkıcı olacaktır. Çünkü Sumatra bölgesi yaklaşık 60 milyon insana ev sahipliği yapıyor. Patlama ise Yunanistan'ın yaklaşık 2 katı büyüklüğünde bir alana yayılarak sıcak gazlardan beslenmiş kor halindeki kül ve lav parçalarının gökyüzünden yağmasına neden olacaktır. Örneğin Medan şehri hem 2 milyon insana ev sahipliği yapıyor hem de Toba'dan sadece 140 kilometre uzakta bulunuyor. Süper patlama öncesinde herkes tahliye edilse bile bu insanların evleri bir yığın kül ve taşın altında kalacağı için doğal olarak evsiz kalacaklar. Bu da 2 milyon evsiz insan anlamına geliyor ve bildiğim kadarıyla bu kadar insanla baş edecek pek bir ülke bulunmuyor. Üstelik Medan şehri sorunların sadece başlangıcı. Çünkü Toba'dan yaklaşık 300 kilometre uzakta Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur bulunuyor ve orada da 2 milyon insan yaşıyor. Üstelik 74 bin yıl önceki patlamanın kabaca 5000 kilometrelik bir alanda yıkım yarattığı düşünülünce işler daha da kötüleşiyor. Toba'nın yakın bir gelecekte patlamayacağı düşünülüyor. Ancak patladığında hayvanlar havadaki zehirli kimyasalları soluyacak, su kaynakları içilemez hale gelecek, elektrik hatları çökecek ve bunlar gibi birçok sorun yaşanacaktır. Ayrıca ekonomiler de çökecek ve bu çöküş günümüzde yaşanan ekonomik çöküşten çok daha sert olacaktır. Kısacası gelecekte bir yerlerde gökyüzü siyaha dönecek ve torunlarımız zor günler yaşayacak.
10 binle 1000 arasına düştü diye tahmin ediliyor bütün dünyada. Ve onun için biz insanlar birbirimizle olması gerektiğinden daha yakın akrabayız. Bir olay yaratıyorlar. Bu atmosferde atılan bu mikroskopik tanecikler atmosferi bir kere karartıyor. Yani güneşten ışık gelmiyor. Güneşten ışık gelmediği zaman bir veya iki sene aç kalıyorsun. Bu nüfus ne yapacak? Çünkü çok rasyonel bir nüfus da değil bu. Yani biraz gelişmiş maymunlara bakıyorsun. Değil mi? Yani bunlar birbirinin gırtlağına sarılacaklardır aç kaldıkları zaman.